Evet arkadaşlar, bugün Brawl Talk varmış. İzleyelim hemen görelim.
Would you rather get 10 mega boxes or 60 star drops?
Ben haftaya cumartesi diye biliyordum ama.
I don't know. You gotta pick one, Danny. Community, I need your help. It's the box versus drops community event.
Baksana herkes 10 mega box diyor.
Your reward you can be either 10 mega boxes or 60 star drops.
This bar will be tracking takedowns in all the game.
10 mega box diyor herkes. Yani 10 mega kutu.
If the whole community reaches 16 billion takedowns in 10 days, it will either 10 mega boxes or 60 star drops.
Tabii ya. Eskileri daha çok seviyoruz.
It's up to you to decide together. You can vote for the reward you want to win in the new section right here.
Evet arkadaşlar, orada haber bölümü var.
Winners next milestone that you unlock.
Well, what if I don't get the reward that I voted for?
Haberlerden girersiniz.
Then you can suck it up.
You have three chances to vote for the reward you want at each milestone.
The first milestone is at 2 billion takedowns for 1 mega box or 6 star drops.
Kişi öldürdükçe böyle atlıyorsunuz arkadaşlar.
Second is at 8 billion for 2 mega boxes or 12 star drops.
And the third is at 16 billion for 7 mega boxes or 40 star drops.
Evet arkadaşlar, artık böyle Brawl Talk'ları paylaşacağım.
To make the event even more exciting, the 60 stars will also be having double star drop, double XP, and a free gift depending on what you voted for on social media.
And for a traditional event giveaway, you can either get 100 mega boxes or 50 legendary star drops.
Abone olun, like atın ki bütün kanalları geçelim. 100 mega kutu mu?
To participate, all you have to do is to post a screenshot of your vote on any social media and convince your followers to vote for the same option.
Şanslı olanlara 100 mega kutu falan vereceklermiş.
And don't forget the box versus drop and Brawl Stars hashtag.
We'll be picking 10 lucky winners at the end of the event on 25th of August.
So vote for the reward you want to win and take down some brawlers.
Evet, istediğiniz şeye oy vereceksiniz. Zaten burada paylaşmıştı arkadaşlar. Topluluk sekmesine girerseniz görürsünüz. Bir oylama var burada. Bu ne? He, bug olmuştu o. Neyse. Evet arkadaşlar, size biraz göstereceğim. Ben Edgar'ı seçeyim. Dur bir boss savaşı var mı? Boss savaşı oynayalım. Yok, yokmuş yani. Ara bitti boss savaşı. Neyse. Temizlik yok. Savaş topu yok. Temizlik. Yok, temizlik diyor. O zaman burada Edgar. Edgar'ı seçeyim ben.
Diğer Brawl Stars YouTuber'larını geçmemiz lazım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bakın ne kadar güzel Brawl Stars oynadığımı görün. Ay. İki kişi öldürdüm ama atlamışımdır biraz. Baksana bütün puanı ben aldım ya resmen. Evet, birisini daha öldürmüşüm ama öldüm. E ben ultiye basmıştım. Ultide atlamadı. Ama 8 olmuşlar bunlar. Baksanıza arkadaşlar 4 kişi öldürmüşüm. Ya Süper Ender ne geliyor bu ya? Bak zaten hediyelerini o yüzden sevmiyoruz değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Hep Ender, Süper Ender. Evet arkadaşlar, en sonki Brawl Stars videomda benim 10 karakterim falan vardı. Şu an baksanıza 35 karakterim var yani. Clancy yaşamak istiyorum ya. İşte arkadaşlar gördünüz. Ama bir şey diyeceğim, bu niye böyle? Etkinlik başlamadım daha. Yo, başladı. He, şimdi çoğaldı. Hı, tamam. Arkadaşlar bunu yapmak çok zormuş maalesef. Ama mega kutu için işte. İşte bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Beni de arkadaş eklemek isterseniz veya kulübüme katılmak isterseniz kulübümüz bu. FB Kralları.
Ben sizin takipçinizim diye mesaj yerine yazın arkadaşlar. Çünkü ben yabancılara atıyorum kulüpten. Arkadaş eklemek isterseniz de YGZ 2016 şeyim benim. YGZ 2016 Erva ID'm. İşte hoşça kalın ve bay bay.